<clears throat> Abi yanlışlıkla reçete almayı unuttum. kırk dolarlık alışveriş yaptım. Bu pahalı dedikleri yerden. Fiyat karşılaştırması yapacaktım ya. Salak gibi reçete almayı unuttum. Türkiye'de sandım bir an kendimi. Amına koyayım. İçeride çekime izin vermiyorlarmış. Yani raflardaki fiyatları falan çekmek yasakmış. Yasak mıymış bilmiyorum da çalışana sordum. Hani çekim yapabilir miyim dedim. Muhtemelen yapmamalısın dedi. Ben de çok şey yapmadım. Üstüne gitmedim. Zeytin satıyorlardı reyonda. Normalde bizde o reyonda sattıkları ucuz olur. Ondan aldım. Stuffed Green Olive Oil aldım. Oil almadım. Normal zeytin. Bir de kavanozda buldum. Kavanozdaki daha iyiydi. Ama zaten paketlettirmiştim açıkta sattıklarını. O yüzden onu da geri veremedim. Oradan bir girdi. Birim fiyatı iki katı kadar falan daha pahalı. Siyah zeytin buldum. Bulamam sanmıştım. Öbür tarafta yoktu çünkü. kırk bir dolar falan tuttu. Şimdi eve yürüyüşümü çeksem mi? Zaten çektim. İzleyin abi. Bak fresh cut amına koyayım. Ne ara kestiniz? Ne ara? Ve neden? Burası kimsenin bahçesi değil abi. Bir devlet çalışanı geliyor ve burayı kesiyor.
Ben normalde peynir sevmem. Tek yediğim peynir dümdüz beyaz peynirdir. Hiçbir özelliği olmayan o var ya, ben onu seviyorum. Ama buradaki bütün peynirler işte bilmem nerenin bilmem neresinden gelmiş bir şey bir şey falandı bu mağazada. En son sürmelik bir krem peynir bulabildim en e, dandiğinden. Yoksa cheddar medar falan filan bir şeyler vardı. Yok ne bileyim otlu bilmem ne bir şeyler. Çok fazla peynir var. Bu batılı beyazlar peynir sever diye bir söylem var abi. Amerika'da çok fazla geçiyor bu. Ama Avrupalılar falan da peyniri çok seviyorlar benim bildiğim kadarıyla. Abi düz beyaz peynir koyun ya Allah aşkına.
Çöp torbası almam lazımdı. Aa. Ha siktir. Torbaya benzer bir şeyim var mı? Var galiba. Hani bu adamlarda şey de yok. Mesai süresi zaten sekiz saat abi. Tamam mı? O saat geldiğinde kapanmış oluyor dükkan. Yani hiçbir şeye yetişemedim. Yarın süpermarketlere bir sorayım şu aşağıdaki. Çalışan alıyorlarsa gireyim.
Bu zeytin alırken orada hazır salata gibi şeyler falan vardı. Böyle hazırlanmış, karıştırılmış malzemeler. İşte eee, İtalyan salat vardı bir tane. Caesar salat mıydı? Bildiğin abi peynir, zeytin, domates, marul karıştırılmış halde satılıyor. Dayı git karıştır, al bunları, git karıştır yani. Bir domatesi kesip bir marulu kesip içine peynir doğrayıp zeytin atmak ne kadar zor olabilir lan? Niye hazır alıyorsunuz abi? Ruh hastası mısınız? İşiniz ne lan? <laughs> Beş buçukta işiniz bitiyor amına koyayım. <laughs> Burada hafta hangi günde başlıyor onu öğrenmem lazım. Yabancılarda hafta pazar günü başlıyordu galiba. Cuma cumartesi tatil oluyordu diye hatırlıyorum. Dışarıda içki içmek yasakmış. Buradan mıydı lan? Bakalım. Bir ileriden de. Buradanmış. Video çektiğim iyi oldu. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı ne kadar yürüyorum falan diye bakıyorum. on beş on altı dakika sürüyor. Kura School. Kura mı, okul mu demek şimdi? Kivice. Hakaca. Kivi buranın yerli halkının fakirine mi deniyor acaba? Ya da belki çocuklara falan da deniyor olabilir. Okul güzel duruyor. Böyle bir yerde okunur.
Bu ne lan? Yaya geçidini bloklamak için bir şey var lan. Or ne o? Garip bir... Niye yaya geçidini bloklayacaksın ki? Garip. Abi zaten tıkalı burnumla deli dehşet A S M R yaptım size. Bir de şuradan mikrofonun arkasından bir yalasam nasıl içiniz kalkar be öf. Özür dilerim. Editleme yeteneğim olmadığı için buraya editleyip atamıyorum.
Uzun olan videoları açacağım. Ee, gizli yapmayacağım. Kısa olan iki beş dakikalık falan videolar var, o denemelikler. Onlar gizli kalacak. Ama bunları direkt açarım. Amatörlüğüyle dursun. Daha sonra editleme skills'ler açıldıktan sonra daha güzel videolar da koyarım. Ama bu ilk videolar genelde güzel oluyor. Genelde zaten bu yüzden izlenmeye falan başlıyor. Yani zaten her gün gezeceğimiz de yok da abi. Böyle bir yerlere gittiğimde çekerim işte. Bu tekstürleri güzel yakalayabiliyor muyum bilmiyorum. Ama güzel duruyor.